Evet, bugün Manisa büyük bir kayıp yaşadı. Aslında tüm Türkiye bir kayıp yaşadı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek hayatını kaybetti. Acı haberi saat on yedi sıfır beşte duyduk, öğrendik ve hemen hastanenin bahçesine acil bir şekilde geldik. Ve burası dolup taştı yine her zamanki gibi. Ferdi Zeyrek'i seven bütün vatandaşlar akın akın hastane bahçesine geldi. Az önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel bir açıklama yaptı. Başkan Ferdi Zeyrek dört gün boyunca hayata tutunabildi ve bugün hayatını kaybetti. Akşamüstü ikindi saatlerinde hayatını kaybetti. Yarın bir cenaze töreni gerçekleşecek Başkan Ferdi Zeyrek için. Yarın sabah saat on birde Büyükşehir Belediyesi'nin önünde bir tören gerçekleşecek Ferdi Başkan için. Ardından öğle namazına mütakip cenaze namazı gerçekleşecek. Hatuniye'de öğlen ezanı okunduktan sonra Cumhuriyet Meydanı'nda, yani valiliğin arka tarafındaki o büyük meydanda öğlen namazı, e, cenaze namazı eşliğinde Başkan Ferdi Zeyrek omuzlarda yürüyerek Çatal Mezarlığı'na götürülecek ve orada babasının hizasında olan ve Manisa Tarzanı'nın yattığı o, o safta bir yere gömülecek, defnedilecek. Sayın Özgür Özel bu şekilde bir açıklama yaptı. Sonrasında taziyeler alınacak. Fatih Sergi Salonu'nda, yine Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Fatih Sergi Salonu'nda taziyeler kabul edilecek. Vatandaşlar taziyelerini Özgür Özel'e ve onun yanındaki tüm yakınlarına, teşkilatta bulunan il başkanlarına, ilçe başkanlarına taziye mesajları, taziyeler Fatih Sergi Salonu'nda gerçekleşecek. Evet, gerçekten bugün çok içimiz yandı, içimiz acıdı. Tüm Türkiye'nin çok sevdiği bir başkanı, bir değeri kaybettik. Manisa sevdalısı ve Manisa'ya çok güzel hizmetler yapabilecek projeleri olan, çok kıymetli, çok sevilen bir başkanı kaybettik. Tabii yakından tanıyan biri olarak ben bizzat kendim de arkadaşlığım olduğu için çok gerçekten bu acıyı derin yaşadım. Buraya gelirken çok zorlandım. İlk defa bu kadar zorlanarak bir canlı yayın gerçekleştiriyorum. Çünkü bizler de aynı acıyı yaşıyoruz. Kendisini yakından tanıdığım için, ailesini yakından tanıdığım için gerçekten bizler çok zorlanıyoruz ve ağlayarak geldik bizler de buraya. Herkesin başı sağ olsun. Buradaki son durum bu şekilde. Yarın yine canlı yayınlarla anlık bütün bilgileri sizlerle paylaşacağız. Şimdi hoşça kalın.